Live Game kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan.
Sizlerle beraber GTA San Andreas Android'de, mobil artık
Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas Android'de, telefonda, mobilde, artık ne dersiniz deyin.
işte devam edeceğiz ya, ne diyelim.
İşte devam edeceğiz ya, ne diyelim.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu görevde Big Smoke'la oynayacağız.
Bu görevde Big Smoke'lu oynayacağız.
Bakalım
Bakalım neler olacak.
bu hangi görev dersiniz?
Bu hangi görev derseniz ben de bilmiyorum.
Bu trenle takip öldürüyoruz ya.
Bu trenle takip ettiğimiz, hani öldürüyoruz ya adamları, o görev olabilir.
O olabilir. Ya
Ya
YouTube üzerinden değil de bana arkadaşlar
YouTube üzerinden değil de bana arkadaşlarım söyledi.
oyun sıkıcıymış.
Oyun sıkıcıymış izlemesi falan.
Arkadaşlar ben ne yapabilirim?
Arkadaşlar ben ne yapabilirim yani, ilerleyen zamanlarda eğlenceli olacak.
Zamanlarda eğlenceli olacak. Yani bunun eğlenceli yerleri falan yerleri var biliyorsunuz.
Bunun eğlenceli yerlerini falan çekeceğim. Öyle yerleri var biliyorsunuzdur herhalde.
Oralarda falan çok güzel bölümler çıkacak.
Oralarda falan çok bayağı güzel bölümler çıkacak.
İlerleyen zamanlarda.
Hani ilerleyen zamanlarda, ama bu bölümlerde gerçekten sıkıcı.
Gerçekten şey şu an.
Benim yapabileceğim bir şey yok şu an.
Hani buralara geçip size
Hani buralara geçip size direkt oraları versem öyle bir şey olmaz. Çünkü bu seri.
o yüzden böyle devam ediyorum arkadaşlar.
O yüzden böyle devam ediyorum arkadaşlar.
Zaten bunu beğenmediyseniz ben like'la yorum
Zaten bunu beğenmediyseniz eğer videoyu, yani ben like'da, yorumda falan belli olurdu ama bana öyle bir istek geldi.
böyle bir oyuna odaklanalım biraz.
Oyuna odaklanalım biraz.
Bayağı çarptım çünkü.
Bayağı çarptım çünkü.
Bakalım ne yapıyoruz.
Bakalım ne yapıyoruz.
Ya oğlum adam kovalayacağım ya.
Ya oğlum adam mı kovalayacağım ya bir bölümde?
Ha, evet herhalde bu
Ha, evet herhalde bu sadece bu ya.
Lan nereye çıktı?
Lan nereye çıktın?
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım ya Rabbim, herife bak.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Dalga mı geçiyorsun lan?
Koşmayabiliyoruz kardeşim.
Ya koşmayabiliyoruz kardeşim yani.
Koşabiliyoruz.
Koşabiliyoruz.
Tabi de hile olduğu için.
Tabi de hile olduğu için yani sınırsız koşma da var.
Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar.
Öldüreceğim lan seni, gel.
Öldüreceğim lan seni, gel buraya.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Düz koş.
Düz koş.
Neyse.
Tamam neyse bir şey demeyeceğim.
Bu arada 37 abonemiz olmuş.
Bu arada 37 abonemiz olmuş.
Lan herif arkanda sal.
Lan herif arkanda salak.
37 abonemiz olmuş.
37 abonemiz olmuş şu anda.
Yani ilerliyoruz.
Yani ilerliyoruz ya.
Başladığımız zamanlar neydi?
Başladığımız zamanlar neydik? Sıfırdık.
Yani ilerleme gösteriyor.
Yani ilerleme gösteriyoruz.
Bakalım.
Bakalım.
Var.
Bizde boyama var mı?
İlla var.
Bak oğlum illa var ya, illa beni öldür diyorsunuz ya.
Geri zekalı nedir?
Geri zekalı mıdır nedir ben anlamadım gitti.
Ben devam edeyim. Yoksa
Ben devam edeyim, yoksa elimden bir kaza çıkacak. Hepsini öldüreceğim çünkü.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Eve gidelim.
Şu eve gidelim, kaydedelim.
Bir bölümüne devam edelim.
Sonra Big Smoke'un diğer bölümüne devam edelim. Bu bölüm Big Smoke bölümleri olsun.
Bölümleri olsun. Hatta kaydetmeye gerek yok da ben
Hatta kaydetmeye gerek yok da yani ben yine de kaydetmek istiyorum.
hani bu oyun diye kaydetmediğiniz bıraktığım yerde
Hani bu oyun diyelim kaydetmediniz, yine bıraktığınız yerde devam ediyor.
böyle para ya bütün parayı da buna
Şöyle param, ya bütün parayı da buna yatırabilirim aslında bu eve.
para akıyor ya.
Para akıyor ya.
Bunu öldürmek istiyorum.
Bunu öldürmek istiyorum. Öldü.
Evet.
Evet, kaydet kaydet, hadi hadi hadi. Hadi. Boş o zaman.
En son bu şekilde.
En son buradaydı değil mi?
Okey diyelim.
Evet.
Devam edelim.
Okey diyelim, devam edelim. İlk bölüm diğerlerini kaydetmeyelim çünkü onlar kurtarması.
Diğerlerini kaydetmeyin çünkü kurtarması bittiyse arkadaşlar diğer bölümü açıp oradan
Hani video gittiyse arkadaşlar diğer bölümü açıp oradan devam ediyorum.
mesela bu video gitti.
Mesela bu video gitti diyelim.
Diğer ikinci kayıt bölümü çekebilirim o yüzden.
Diğer ikinci kayıttan devam edip yine bölümü çekebilirim. O yüzden sıkıntı olmasın diye birden çok kayıt yapıyorum.
Ya bu ne?
Ya bu ne?
Ben harbiden.
Koşacak mıyım ben harbiden?
Araba ver.
Araba ver.
Ya GT oynuyoruz ya.
Ya GT oynuyoruz zaten, ne koşması?
Bu bölüme yetişir mi bilmiyorum.
Bu bölüme yetişir mi bilmiyorum da.
Şu hırsızlık görevi
Şu hırsızlık görevi herhalde diğer bölümde
yaparım herhalde oraya kadar.
yaparım herhalde. Oraya kadar gelebilirim.
Hırsızlık görevi güzel.
Hırsızlık görevi güzel ya, ben seviyorum o görevi.
Bu arada sesim kötü.
Bu arada sesim kötüleşti.
Günlük
Niye böyle oluyor? Günlük hayatta hiç böyle konuşurken olmuyor.
devam devam.
Devam devam.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Evet.
Herhalde bu arkadaşlar bu hani çocukluğumuzda geçirdiğimiz bölüm var ya, adamlar üstünde biz ateş ediyoruz.
Herhalde bu. Evet arkadaşlar, bu bölüm. O hani çocukluğumuzun geçemediğimiz bölüm var ya, bu tren böyle adamlar üstünde biz ateş ediyoruz falan.
Şimdi ben ateş edemeyeceğim, bir tek
Şimdi ben ateş edemeyeceğim, bir tek Big Smoke olacak.
buna güveniyorum.
Hadi Big Smoke sana güveniyorum diyeceğim de güvenmiyorum.
Ya Big Smoke ya bu ne yapıyor?
Ya Big Smoke ya, bu ne yapabilir ki?
Hani geçenlerde
Hani geçenlerde Facebook'ta bir sayfa paylaşmıştı. Bu görevi nasıl yapıyorsunuz diye.
adamlar jetpack söylüyor.
Adamlar jetpack söylüyormuş. Sonra tank söylüyormuş.
Tank söylüyormuş. Ben
Onu öldürüyorlarmış. Ben şaşırdım açıkçası yorumları okuyunca.
çünkü ben ne yapıyordum?
Çünkü ben ne yapıyordum?
Motordayken
Motordayken <laughs> nişan alma hilesi yapıyordum.
ben öyle ve düşmüyorduk bu şekilde.
Öyle gidiyorduk. Ve düşmüyorduk bu şekilde.
Hem de ateş edebiliyorduk.
Hem de ateş edebiliyorduk yani.
Hem düşmüyorduk hem de ateş edebiliyorduk.
Hem düşmüyorduk hem de ateş ediyorduk. Hem kazançlıydı.
Adam jetpack sürmüş, araba sürmüş.
Adam jetpack söylüyormuş, araba söylüyormuş falan. O ne öyle?
Ateş et lan.
Ateş et lan. Hadi.
Hadi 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 alırsın sen.
Hadi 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 alırsın sen. Hadi Smoke hadi.
Şu malın teki.
Bu herifin balın teki ya.
Hadi.
Hadi.
Kaç kişi öldürdün ya?
Hadi kaç kişi öldürdün yavrum hadi.
Şu
Şu nereye uçacak? Sağa uçtu.
öldürdün mü lan?
Öldürdün mü lan? Hadi.
Hadi yavrum.
Hadi yavrum.
Hadi.
Hadi.
Hadi lan.
Hadi lan.
Hadi.
Lan hadi. Öldür.
Öldür.
Öldür. Hadi.
Lan. Tren geliyor.
Lan tren geliyor.
Lan dur.
Lan dur. Çarpma.
Hadi.
Hadi. Hadi.
İşte bu be.
İşte bu be.
Hadi.
Şunu da vur hadi.
Oo, helal.
Oo helal helal. Hepsini öldürmüş, tek bu kalmış. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Dur. Motor.
Dur. Motor. Motor hızlı git.
Motor yavaşlama.
Motor yavaşlama.
Lan bir tane herif yüzünden
Lan bir tane herif yüzünden kaybedemem bak.
ya görün başladı.
Daha görevin başladı ne zaman neyse. Lan tir geliyor.
Tir geliyor. Allah.
Allah seni ne yapmasın. Tren geliyor.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi lan.
Hadi lan.
Vur.
Vur. Vur şunu.
Ya gerçekte bu kadar vursan
Ya gerçekte bu kadar vursam var ya ölmüştü şu an.
tabi gerçekte bir tane
Ya, tabi gerçekte bir tane mermiyle ölüyordu.
ve
Ve
Big Smoke'tan tak.
Big Smoke'tan Thug Life.
Ve tabi arkadaşlar bu bölümü böyle geçerdik.
Ve tabi arkadaşlar bu bölümü böyle geçerdik.
Öldürdük. Ve sonra Monster Truck söyler.
Öldürürdük. Ve sonra Monster Truck söyler.
Bu yollarda patlar, geberir ve yine Big Smoke'u öldürür.
Bu yollarda patlardık, geberirdik ve yine Big Smoke'u öldürür.
Bölümü tekrar yapmak zorunda kalır.
Bölümü tekrar yapmak zorunda kalır.
Hatırlıyorum. Big Smoke ölürdü.
Hatırlıyorum ya. Big Smoke ölürdü.
Patlardı.
Herif patlardı.
Lanet olsun.
Lanet olsun.
Tamam, sinirlenmeyelim.
Tamam sinirlenmeyelim. Gerek yok boşuna.
Devam edelim.
Devam edelim.
Dur lan, nereye çıkıyorum?
Dur lan nereye çıkıyorum?
Big Smoke şerefsizin teki ya.
Ya Big Smoke şerefsizin teki ya.
Oyunun sonunda göreceğiz arkadaşlar.
Oyunun sonunda göreceğiz arkadaşlar.
En son onu öldürüyoruz.
En son onu öldürüyoruz ve dünyada karışıklık çıkıyor.
Öyle bitiyor.
Ve öyle bitiyor oyun.
Neyse, spoiler vermeyeyim.
Neyse spoiler vermeyelim diyeceğim de. Ya hepiniz bitirmişsinizdir herhalde.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Burası sıkıcı olacak tabii.
Ya burası sıkıcı olarak tabii, ne yapayım yani.
Yoldan falan eklemek
Bu yola ben ne yapabilirim? Arkaya müzik falan eklemek isterim de şu an onu yani bilmiyorum nasıl ekleyeceğim falan, nasıl yapacağımı da.
yani bilmiyorum nasıl yapacağım. Onları bir öğreneyim ben çünkü uğraşmıyorum.
Onları bir öğreneyim ben çünkü fazla editlemekle uğraşmıyorum arkadaşlar.
Video sadece önüne
Videoyu sadece önüne nedir o?
nedir?
Nedir?
Nedir bu?
Nedir portalı?
Neyse boşver.
Neyse boşver.
Önüne bir tek ekleyip şimdi
Önüne bir tek intro ekleyip sürüyordum. Şimdi sesi de gömeceğim.
ekleyeceğim.
Introyu ekleyeceğim.
Öyle kaydedeceğim videoyu.
Öyle kaydedeceğim videoyu.
Yani arkaya müzik koyabilirim.
Yani arkaya müzik koyabilirim ancak nasıl olacağını bilmiyorum.
Onu yakın zamanda öğrenirim.
Onu da yakın bir zamanda öğrenir ve öyle yaparım. Öyle çok daha zevkli olur.
Ya ben CJ'yim.
Ya ben CJ'yim tabii ki de yani. Ne bekliyorsun ki benden?
See you later.
See you later.
Şu aracı alalım.
Şu aracı alalım.
Hatta ne gerek var ya?
Hatta ne gerek var ya? Bir bölüm daha yapalım değil mi?
Aynen.
Aynen. 9 dakika olmuş da.
Just Vay, o görev mi?
Just business. Vay, o görev mi?
O görev mi?
O görev mi?
O güzel görevlerden olan bir motorun arkasına biniyoruz
O güzel görevlerden olan bir görev mi? Motorun arkasına biniyoruz, biz ateş ediyoruz, smoke sürüyor falan.
falan.
O görev mi lan harbiden?
O seviyorum işte.
Ya o, aynen o. Bu görevi seviyorum işte.
Sevdiğim görevlerden.
Bu oyunda sevdiğim görevlerden biri bu.
Ha böyle ateş etmek evet, şu an çok
Ha, böyle ateş etmeli görevler zevkli oluyor. Ben şu an çok susadım.
videoyu durdursam gerek yok.
Videoyu durdursam mı ki ya? Yok, gerek yok.
Acayip.
Acayip susadım yalnız.
Yere bakıyorum tabii.
Ele bakıyorum lan terbiyesiz.
Geç.
Geç.
Bunu ben zamanında hile.
Bunu ben zamanında hilesiz oynuyordum.
Burada çok zorlanmıştım.
Burada çok zorlanmıştım böyle hilesiz oynayarak geçmekte.
Ölmüştüm.
Ölmüştüm. Oğlum CJ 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 bir ateş etti anasını satayım. CJ demeyi kes.
Tamam, öldüler.
Tamam, öldüler. Yürü.
The fuck out here.
Get the fuck out of here.
Nereden çıktı?
Nereden çıktı ki o? Üf. Şşş. Küfür etme lan.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet.
Güzel motor.
Güzel motor.
Hadi.
Hadi bakalım alalım hepsini.
Şu anda bir sürü gelecek ya.
Şu anda bir sürü gelecek ya. Böyle ateş edeceğiz doya doya böyle. Çok güzel bir bölüm.
Hayatına göre.
Bölümle alakalı görev.
Mission.
Misyon.
Lan bunu burada ne iş var?
Lan bunun burada ne işi var?
Diyor bunlar.
Ne diyor bu mal?
Ya.
Ya telefondaki kontrol bilgisayardaki kadar iyi değil ya.
Telefondaki güzel. <laughs>
Za. <laughs> Neyse tamam.
Neyse tamam. Öl.
Öl.
Ya ölsene ya.
Ya ölsene ya. Gözükmüyor bir şey.
Ya ölmüyor herif ya.
Ya ölmüyor herif ya.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Şunu şuraya çek.
Şunu şuraya çekelim.
Lan. Ne oluyor, dur.
Lan. Lan ne oluyor? Dur.
Bir ölmüyor hiçbiri ya, bu ne?
Dur. Çok birikti dur. Ölmüyor hiçbiri ya, bu ne?
Ya ölsene şerefsiz.
Lan ölsene şerefsiz.
Oo tamam.
Oo tamam.
Sinematik yeri.
Sinematik yeri.
Arkadaşlar bu arada kendim Season 1 oynuyorum.
Arkadaşlar bu arada kendim The Walking Dead Season 1 oynuyorum.
Oyunu kendim oynuyorum.
Oyunu kendim oynuyorum.
Bitireceğim. Sezon
Bitireceğim. Sezon bölüm 3'teyim. Episode 3'teyim.
Yani çekmek isterim ama sıkılırsınız çok şey.
Yani çekmek isterim ancak sıkılırsınız. Çok sıkılırsınız. Ha nasıl bir şey?
Hani 1000 saat konuşuyorlar.
Hani 1 saat konuşuyorlar.
10 dakika aksiyon, heyecan, bulmaca falan yani.
10 dakika aksiyon, heyecan, bulmaca falan, yani öyle bir şey olduğu için çekmek istemiyorum.
Ha yine talep olursa çek dersin.
Hani yine talep olursa hani farklı bir oyun çek derseniz yine çekerim yani sorun değil ancak sıkılırsınız.
Yani izlenme oranlarımız çok.
Hani izlenme oranlarımız çok düşer.
Oo.
Oo.
Şunu da al, şunu da al.
Şunu da al, şunu da al.
Şunu da patlat.
Şunu da patlat.
Patlat oğlum.
Patlat oğlum.
Yok ya, telefonda var.
Yok ya, telefonla o kadar zevk vermiyormuş bu görev.
Biz şunları alalım.
Biz şunları alak.
Sen de öyle tamam.
Sen de öl, tamam.
Lan.
Lan tır geliyor hadi. Hı.
Niye patlıyorsa ben de.
Niye patlıyorsa ben de anlamıyorum tabi.
Kim biliyor ki?
Kim biliyor ki anasını satayım.
<laughs> Ateş edemiyorum.
<laughs> Ateş edemiyorum ki. <laughs>
Olmuyor ya.
Olmuyor ya. Telefondaki
Kontrol çok zayıf.
kontrol çok zayıf. Kötü.
Vuramıyorum.
Vuramıyorum.
Onları bile vuramıyorum.
Bak onları bile vuramadık.
Bak vuramıyorum. Yani.
Bak vuramıyorum. Ha neyse boşver ya.
Ha bitti bu görev.
Ha bitti bu görev de burada. Evet, videomuz da 14 dakika bayağı uzun olmuş.
14 dakika bayağı <laughs>
<laughs>
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ya bu bölümü burada bitirelim.
Ya bu bölümü burada bitirelim.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Videomu güzel bulduysanız aşağıdaki butonlardan beğenmeyi unutmayın.
Videomu güzel bulduysanız aşağıdaki butonlardan beğenmeyi unutmayalım.
Sağ üstteki karttan hemen şimdi Warhammer Freedom'ın sesi ve Warhammer
Sağ üstteki karttan hemen şimdi Warhammer Freedoble'ın oynatma listesi ve Warhammer Freedoble'ın en son yayınladığım bölümüne ulaşabilirsiniz.
en son yayınladığım bölümüne ulaşabilirsiniz. Şimdi benden bu kadar.
Şimdi benden bu kadar. Yeni video gelinceye kadar hoşça kalın.